Perde için öncelikle diffuse kanalına bir perde resmi atayabilirim. E, diffuse kanalının yanındaki butona tıklayarak buradan bitmap'ı seçiyorum ve çok büyük simge diyelim. Buradan perde için kullanabileceğim çeşitli seçeneklerim var. Ancak buradaki iki kaplamayı Photoshop'ta daha büyük ebatlara getirdiğimiz için bunu kullanmamız yerinde olacak. Buradan da refleks kısmını bir miktar yansıma yapalım. Ardından buradaki seçenekleri de kapatıyorum. Ee, buradan Maps kısmında Bump ve Opacity kanallarını kullanarak geçirgen perde e, oluşturacağım. E, bu işlem için Opacity kısmına tıklayarak buradaki resmin siyah beyazını seçiyorum. Buradan yine Bitmap, ardından büyük simge olarak görüntülüyorum. Şöyle. Evet, bu resmi seçeceğim. Sağ tıklayıp ön izle diyorum. Bu resmi seçerek arkadaşlar bunu Opacity kanalına atıyorum. Opacity ile e, beyaz kısımlar e, ve siyah kısımlar birbirinden ayırmak suretiyle siyah kısımları geçirgen hale getiriyor. Beyaz kısımları daha ön plana çıkarıyor. Buradaki slota çift tıklayarak buradaki etkiyi net olarak göreceğim. Bu slotu büyütürken biraz problem yaşayabilirsiniz. Onu belirteyim. Görüyorsunuz şu anda geçirgen özelliği net olarak algılıyoruz. Bu arka plan seçeneğini check ederek aktif ettiğimizde bu etkiyi daha net olarak göreceğiz. Tabi bu geçirgenlik çok fazla. Bunu altmış yapıyorum. yüzde altmış civarında yapıyorum. Şimdi geçirgenliği düşecek. Ancak gerçek hayattaki gibi buradaki desenler daha ön planda oluyor. Bunu sağlamak için buradaki kaplamanın üzerine sağ tıklayıp copy diyorum ve bunu bump kısmına yapıştırıyorum. Böylece buradaki desenler daha ön plana çıkmasını sağlıyorum. Sağ tıklayıp instance diyoruz. Bump değerini burada arttırabiliriz. Bump değerini artırırsak buradaki e, dediğim gibi desenler daha belirgin hale gelecektir. Daha fark edilir olacaktır. Şu anda gördünüz, bakın daha belirgin hale geldi. Buradaki bump değerini e, elli, elliden daha fazla yapalım. yetmiş yapalım. yetmiş gibi bir değer uygun. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi tül perde olarak kullanacağımız e, materyalimiz hazır.